Evet. Mıhlama da hazır. Uf uf. Ay. Aa, kızlar baksanıza şunlara. Güney hazır uyuyorken hiç kaldırmasa mıydık?
Ya yok ya, uyandıralım. Babam çok nemrut bir şey oluyor açken. Hem zaten akşam konuşamadım onunla. Konuşmam gereken bir şey vardı.
Ha. Baba. Yıldız ablacığım. Babacığım. Baba. E uyanmıyor bunlar.
Durun durun. Bakın ben şimdi onları nasıl uyandırıyorum. Ay Güney mi uyandı? Ağlıyor mu? Bir şeyler oldu.
<laughs> Ya aşk olsun size ha. Baba, Yıldız abla sakin olun, uyanmadı Güney.
Oy.
Ay baba, sen Sefer abiyle dalga geçiyordun ama aynı onun gibi oldun.
Ah gülün kızım, gülün ha gülün. İnşallah ben sizin o evlendiğiniz zamanları göreceğim. Çoluğunuz çocuğunuz olduğunu göreceğim. Bak o zaman nasıl yarım saatlik uykuya hasret kalıyorsunuz, o zaman anlayacaksınız bizi.
Aşkım sen niye uyandın ki oğluşumuz uyuyorken?
Ne olsun aşkım ha, oruç tutmuyorum diye yani kızlarımla kocamı sahurda yalnız mı bırakacağım?
Bak bugünlerinizin kıymetini bilin, ileride çok ararsınız.
Ha, konu tam da gelecekten açılmışken.
Öyle bir konu mu açıldı? Allah Allah, ben de hiç fark etmedim.
Babacığım, ben düşündüm, taşındım. Geleceğime yatırım yapmaya karar verdim.
Çok iyi bir karar kızım, 10 numara. Bir tane şey alalım sana, kumbara. Onun içine harçlıklarını atarsın.
Baba ben artık senden harçlık almak istemiyorum ki.
Ha, tamam, bunu istemiyorsan başka bir şey istiyorsundur. Ona da cevabın hayır.
Ah, baba ben çalışmak istiyorum.
Güzel. Gayet makul bir istek. 10 numara bir istek kızım. Ama şöyle bir problemimiz var. Önce liseyi bitireceksin. Ondan sonra üniversiteyi bitireceksin. Bir meslek sahibi olacaksın. Yani dolayısıyla bir düşünelim hemen küçük bir hesap. 10 yıl sonra konuşuruz.
Ya bu Kuzey kurban olayım, niye öyle kesip atıyorsun hemen? Bak kız ciddi bir konuda konuşmak istiyor. Sen söyle yavrum ha, nerede çalışmak istiyorsun sen?
Var mı aklında bir yer?
Bir spor salonunun ön bürosunda sekreterlik yapacağım. Yani oradaki kızla dönüşümlü çalışacağız.
Ya sen benden izin istemiyorsun. Sen baya baya haber veriyorsun. Mollaoğlu hislerimde sağdan sağdan yaklaşıp bana fısıldıyor. Bence diyor bu spor salonunun dingillerle alakası var diyor.
Aşkım niye öyle diyorsun Allah aşkına? Ya niye her şeyin sonu dingiller açıksın? Kızım söyle bakalım anneciğim ha, var mı alakası yok değil mi?
Hem var hem yok.
Ha, ben biliyorum. Kızımı tanıyorum ben. Malımı biliyorum. Onun için ne yapıyoruz kızım? Çok çalışmak istiyorsak restoranımız orada. Geliyorsun. Güzel güzel başlıyorsun. Devam falan maaş.
Ya baba ben restoranda çalışmak istemiyorum. Sizin desteğinizi almak istemiyorum. Kendi ayaklarımın üstünde kendi bulduğum işte çalışmak istiyorum.
Uy ah senin ağzın bal yesin. Uy kurban olayım o dillerine bak ne kadar güzel konuşuyor yavrumuz. Kendi ayaklarımın üzerine durmak istiyorum diyor. Bak baba parası olmadan yaşamak istiyorum diyor.
Sen bana laf mı sokuyorsun aşkım ya? Baba parası falan.
Ne alakası var aşkım? Yani öyle bir laf sokma durumunda değilim ha şu anda. Ben lafımı ortaya attım yani.
Hazır ortalık kızışmadan benim işi tatlıya bağladık mı ha? Ne diyorsunuz, tamam mı baba?
Tamam, annen istiyorsa olabilir. Bilmiyorum.
Oley!
Uy Kuzey Güney.
Siz hiç rahatınızı bozmayın. Ben kardeşimle ilgilenirim.
Uy kurban olayım ha iki kızlarım var.
Yalaka.
Aşkım haydi, hadi uzan ha.
E hadi soğutmayın. Çok güzel mıhlama yaptım yiyin.
Haydi aşkım iyi hadi.
Hadi hadi yiyin yiyin.
Haydi. Öne doğru uzan.
Sıcakken yiyin. Abla bir de ver. Hı.
Uzan aşkım.